Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma hoş geldiniz. Bazı günler hafta içi yoğun olduğumdan dolayı sizlere gün sonu videoyu yetiştiremiyorum. Yetiştirmeye çalışsam da gece on biri bulabiliyor. Bazen de akşamleyin nöbet ve mesai vardiyeli çalıştığımızdan dolayı gece kapanıştan önce size video çekiyorum. Ondan dolayı kusura bakmayın. Çünkü bu bir sorumluluk arkadaşlar. yüz bin aboneye geçtik. yüz bin aboneye geçtiysek sorumluluğumuzu yerine getirmemiz gerekiyor. Bazı insanlar diyor ki Selçuk Bey, eleştirilere çok kafayı takmayın. İşte altı bin beş yüz altmış beşte siz malınızı boşalttınız, yedi bin lira gitti. Arkadaşlar borsa bu, gidebilir. Borsa teknik olarak sonsuza kadar yükselebilir. Bakın teknik olarak diyorum. Bir şeyi bildiniz ya da bilmediniz değil. Önemli olan böyle riskli piyasalara girdiğiniz zaman zarar etmemeniz. Ben her zaman size topuktan alıp baştan satmak yerine dizden alıp omuzdan satmayı söylerim. Ben Akbank'ı dipten almadım. Ben Akbank'ı dizden aldım. Belki şu anda da omuzdan sattım. Bilemiyorum. Ha geri gelirse yine ortak oluruz. Yukarı giderse yolu açık olsun. Peki borsada fırsatlar biter mi? Asla bitmez. Her zaman fırsat vardır. Mesela yükselişe ayak uyduramayanlar. Vestel, Vesbe, yani endeks yedi bin doksan altı puanı gördü. yedi bin doksan altı puanı gördü. Evet, Akbank yirmi dokuz T L'yi geçti. Bakın yirmi dokuz T L otuz liraya geliyor neredeyse. Ve yedi bin doksan altı puanın hakkını veriyor. Ancak otuz yedi lirada, otuz sekiz lirada olan bir Ereğli veya altmış küsürlerde olan bir Vestel veya bir Vesbe bunları fiyatladı mı? Bu endeksi fiyatlamadı. Ben endeksin ucuz kalmış hisselerini gözlemliyorum. Peki bu noktalardan pozisyon açabilir miyim? Aslında baktığımda o hisselerde bu noktalardan pozisyon açmak çok da mantıksız değil. Ama X U yüze baktığımda, BIST yüze baktığımda yedi bin doksan altı bana yüksek geliyor. Yükselişe ayak uyduramadıysa düşüşe de ayak uyduramaması ihtimalini düşünmek istiyorum. Ama eğer düşüşe de ayak uydurursa, yükselişe ayak uyduramayan bu hisseler düşüşe ayak uydurursa bana daha fazla bir iskonto sağlamış olur. Yani otuz sekiz lira olan Ereğli yedi bin doksan altıda yükselmiyorsa olası altı bin beş yüz altı bin bir endekste Ereğli bana daha iskontolu bir mal verebilir mi? Onun hesabını yapmaya çalışıyorum. Borsa İstanbul'da elbette fırsatlar bitmez. Her zaman için A hissesi gider, B hissesi gelir, B hissesi gider, C hissesi gelir değerli arkadaşlar. Peki biz bu hisseleri orta, kısa ve orta vadede neye göre seçeceğiz arkadaşlar? Neye göre seçeceğiz arkadaşlar? Şurada yayınlamış olduğum Merkez Bankası'nın enflasyon yol haritasına göre.
seçeceğiz arkadaşlar. Peki genelde ne oluyor? Şimdi ne oluyor? Biz ne dedik? Bir baz etkisiyle enflasyon düşüyor. Enflasyon düştüğünden dolayı yeniden yukarıya doğru yükselen bir enflasyon. Merkez Bankası diyor ki ben tahminlerimi değiştirdim diyor. Bu yılın sonunda diyor, yani Aralık ayında yüzde altmış iki, yüzde altmış üçlere varan bir enflasyon hedefliyorum diyor. Oysa şimdi enflasyon nedir? yüzde otuz sekiz. Yani yüzde otuz sekizden yüzde altmış üçlere doğru hedef. Bu hedeflenen. E bu altmış üç hedefliyorsanız siz yüzde yetmiş enflasyonlara yeniden gidebilirsiniz. Yani belki enflasyonda şöyle bir nokta, şöyle bir dip yaptık. Yeniden bir ikili tepe yapacağız enflasyonda. İşte yetmişler, yetmiş beşler. İkili dip, dipten sonra aşağıya doğru bir iniş olacak. Merkez Bankası da bu grafikte onu söylüyor. Evet diyor. Bu iki bin yirmi üçün sonuna kadar enflasyon artacak. Minimum altmış iki ya da altmış üç olacak. Ben de zaten bu Temmuz enflasyonuyla gelecek Ağustos, Eylül, Ekim ve Kasım, Aralık enflasyonlarıyla enflasyonun zirve yapacağını düşünüyorum. Peki biz bu senaryoyu yaşadık mı? Yaşadık. Yani enflasyonun yükselme senaryosunu yaşadık. E o iki bin, şimdi biz, benim bir sihirli kürem yok arkadaşlar. Oturup da sihirli küreden ben bir şeyler size söylemiyorum. iki bin yirmi yılında yüzde on beşlerden olan, yüzde yirmilerde olan enflasyon yüzde seksenlere çıktı. Şimdi de yüzde otuzlarda. Bazı arkadaşlar diyor ki çay içmeniz ayıp oluyor. Çay içmek neden ayıp oluyor onu da anlamış değilim de. Konuşurken bazen boğazımız gıcıklanıyor. Islatmak amacıyla da iyi oluyor sohbet ederken. Şimdi o zaman iki bin yirmide enflasyon fırlayınca ne oldu arkadaşlar? T L ile iş yapan şirketler yerin dibine girdi. Nedir bunlar? Bankalar, factoringler, leasingler, e, komünikasyon şirketleri, Türk Telekom, Turkcell. Bunlar banka gibiydi. Neden? Çünkü bunların işi T L ileydi. Enflasyonun arttığı bir yerde sizin elinizdeki T L'nin, yani şöyle örnekle gösterirsem daha iyi anlaşılıyor arkadaşlar. Şu elinizdeki T L'nin enflasyon yükseldiği zaman değeri kalmıyor. Değeri kalmayınca bunu kazanan şirketin de değeri kalmıyor. Şimdi bankanın işi nedir? Bankanın işi budur. Bunu kazanmak. Bunun değeri her geçen gün düştüğü anda bankanın kazancının da bir anlamı kalmıyor demektir. Aynı şekilde telekomünikasyon şirketleri, Türk Telekom, Turkcell iki bin onlarda, iki bin on birlerde banka gibi hisselerken şimdi niye yerin dibine girdi? Çünkü bu hisselerin giderleri dolar, yani Turkcell'in, Türk Telekom'un çipti, anakarttı, panelde, alıcıydı, vericiydi, sinyalizasyondu, trafoydu, bilmem neydi. Bunların hepsi dolarla. E dolar, o zaman siz enflasyon yükselecek diyorsanız T L dolar karşısında yüksel-, düşecek demektir. T L dolar karşısında düştüğü anda dolar yükseliyor diyor.
Türk Telekom'un geliri nedir? Ne ödüyoruz biz? yüz T L ödüyoruz. Bu yüz T L her geçen gün değer kaybediyorsa ki enflasyondaki önümüzdeki iki bin yirmi üçün sonuna kadar da kaybedecek gibi görünüyor. O zaman Türk Telekom'un bilançosu veya Turkcell'in bilançosundan iyi şeyler beklememek lazım. Veya bankaların bilançosunun eriyeceğini düşünmemiz lazım. Değil mi? Çünkü bunu biz iki bin yirmi pandemi sürecinde yaşadık. O zaman hangi şirketler? O zaman iki bin yirmi üçün sonuna kadar ihracatçı firmalar. Nedir? İşte Ford Oto'dur, Tofaş Oto'dur, Kordsa'dır, Alkim'dir, Şişe'dir. Ereğli yerinde duruyor ama Ereğli'ye çok küçük yatırımcı girdiği için tahtacı cezalandırıyor. Ereğli de bir ihracatçı firmadır. Kardemir biraz daha ürün potansiyellidir. İşte tekerlek üretir, ray üretir, vagon üretir, tren yolu. Ya o daha ürün öde-, odaklıdır Kardemir. Oysa Ereğli ise ham madde, H R C üreticisi, çelik, demir çelik üreticisi direkt ihracata yönelik çalışır. Ancak ben Ereğli'nin yükselmeme sebebini arkadaşlar küçük yatırımcının çok fazla aşırı derecede hülo şeklinde hücum ettiğinden dolayıdır. Yani burada küçük yatırımcılar silkelendiği zaman Ereğli'de hakkı olan zaten elli lira zirvesiydi. Oradan altmış liralara yetmiş liralara zaman içerisinde gideceğini düşünüyorum. Ancak sabırlı olmak gerekiyor. İhracatçı firmalar o enflasyon raporuna göre ne zaman? iki bin yirmi dördün altıncı ayına kadar, iki bin yirmi üçün on ikinci ayında enflasyon zirve yapacak. Ancak bu enflasyonun düşmeye başlaması ancak iki bin yirmi dördün altıncı ayında olacak. iki bin yirmi dördün altıncı ayıyla iki bin yirmi dördün sekizinci dokuzuncu ayları onuncu yılın sonuna doğru bir gözlem ve konsolidasyon süreci var enflasyonda. Yani enflasyon oradan sonra boynunu eğecek. Ha o zaman ne oluyor demektir? O zaman bu T L değer kazanıyor demektir. Enflasyon düştüğü anda. O zaman iki bin yirmi dördün altıncı ayından sonra ne yapacağız? Gözlerimizi komünikasyon yani ihracatçı firmalardan, Şişe'den, Ereğli'den, Ford Oto'dan, Tofaş Oto'dan ziyade hepsini tabii ki hiç kimse kimseye satıp çıkmayacak. Ama ağırlığımızı oradan buraya, buradan oraya, oradan buraya, buradan oraya yavaş yavaş kademe kademe arttıracağız veya değiştireceğiz. Neye? T L kazanan firmalara. Çünkü enflasyon düştüğü anda düşünebiliyor musunuz? Bunun karşılığı direkt dolar olur. Dolar olur. O yüzden değerli arkadaşlar o T L yükseldiği zaman ne kadar çok T L kazanırsan aslında o kadar çok da dolar kazanıyorsun demektir. O yüzden T L kazanan şirketler bence iki bin yirmi dördün altıncı ayından sonra mesela ben bankalara girmeyi ne zaman düşünürüm? iki bin yirmi dördün birinci çeyreğinden sonra. Ha ama bu illa böyle olacak demek değildir. Çok iyi fırsat verir banka o zaman gibi. Çünkü yükselen bir enflasyonda bankada durmak istemem.
Çünkü bunu iki bin yirmi yılında, iki bin yirmi bir yılında, iki bin yirmi iki yılında test ettik. Onu tecrübe ettik. Ha, tecrübelere göre para kazanılıyor mu? Bazen borsada yeni tecrübeler kazan getiriyor arkadaşlar. Mesela diyoruz ya şu şu olumsuzluklar var, bu bu olumsuzluklar var diyoruz. Ancak borsa bunları hiçbirini fiyatlamıyor. Bu da bizi burada mahcup durumunda bırakıyor. Ancak yirmi dokuz lirayı diyorum ya arkadaşlar, altı lirayla beş lira arasında iki yıl durdu Akbank. iki yıl. Şimdi sabah yirmi yedi liradan açtı. Cuma günü yirmi dokuz liradan kapattı. Niye? Tahtacı altı bin altı yüzde bütün yatırımcıları silkeledi. Bütün malı topladı. Bütün malı topladıktan sonra altı bin beş yüzden sonra malı topladıktan sonra aşağıya vermez. Yani küçük yatırımcılar hep beraber hareket etti. Hepimiz aynı anda hareket ettik. E, mal da elinde kaldı palanın. E, kademe de yukarıda boş. Sür yukarıya günde iki lira, günde bir buçuk lira yukarıya sür. Günde on kuruş gitmeyen hisse günde iki lira gitmeye başladı. E, yukarıdan birisini bulduğu zaman da aşağıda sizinle buluşur. İşte bu işler böyle arkadaşlar, buffer'ı geniş. Yani olaylar haberlere göre değişiyor ama olaylar bazen de kademelerdeki sazanlara, hamsilerin ağırlığına ve yoğunluğuna göre de değişiyor. Ekonomik haberlere göre de değişiyor. Ama diyor ki algoritma veya pala, adını her ne dersiniz veya tahtacı ne dersiniz. Ya bir dur diyor. Ekonomik gelişmeleri haberlemeyelim diyor. Sazan çok diyor. Hamsi de çok diyor. Burada döktük diyor. Yukarı çıkalım diyor. Bu işler öyle arkadaşlar. Şimdi bakalım arkadaşlar. Enerji şirketleri. Enerji şirketleri, Türkiye'nin enerji ihtiyacı var. Bunu kabul ediyoruz. Türkiye'nin en büyük açıklarından bir tanesi enerjidir. En büyük dolar masrafımız ve cari açığımızın en büyük nedenlerinden bir tanesi de enerjidir. O yüzden iki tane şey yapılıyor arkadaşlar. Nükleer enerji yapılıyor işte. Sinop ve Akkuyu nükleer enerji santralleri. E bunlardan gelecek. Çünkü niye? Türkiye'nin çok büyük bir geliri, çok büyük bir enerjisi bu enerji maliyetlerini karşılamak üzere harcanıyor. Sinop'taki ve Akkuyu'daki nükleer santraller devreye girdiğinde ciddi oranda ciddi maliyeti düşük, yani sıfır maliyetli demiyoruz, ciddi maliyeti düşük enerji elde edilecek nükleer enerjiden. Ancak baktığımızda arkadaşlar şöyle bir şey okudum. Araplarla, özellikle Birleşik Arap Emirlikleri ile on üç tane anlaşma yapılmış. Bu on üç tane anlaşma elli nokta yedi milyar dolar. Ne zamana kadar? iki bin otuz beş yılına kadar. Yani önümüzdeki yaklaşık on iki yıllık süre boyunca bu yatırımlar yapılacak. Ne yatırım yapılacak? Bunun elli nokta yedi milyarın hepsi elbette bu on üç anlaşmanın hepsi enerjiye değil. Enerjiye gidecek olan benim aldığım haberlere göre, internetten beslendiğime göre, internet ekonomik kanallarından aldığım yirmi dokuz milyar dolar arkadaşlar deniz üstü rüzgar projeleri. Yani deniz üstünde Türkiye'nin ciddi bir potansiyeli var. Buralar işte rüzgar türbinleri, rüzgar enerji santralleri kurulacak, rüzgar türbinleri ve diğer de güneş panelleri. Güneş panellerine yirmi dokuz milyar dolar kurulacak. Ancak Bunu fiyatlarken arkadaşlar bunlar güzel haberler, kötü haberler değil. Ancak Sabancı Holding'in bilmem kaç katı, Koç Holding'in bilmem kaç katı kadar bir şeyler fiyatlanıyorsa, piyasa değeri defter değerinin yirmi katı, yirmi beş katı fiyatlanıyorsa zaten siz bunun on yıl sonraki bu yirmi milyar dolarlar, otuz milyar dolarları satın alıyorsunuz demektir. Yani o fiyatlanmış. Bunu önceden, yani onun piyasa değeri, defter değeri üçgen, dörtgen alacaksın. Böyle otuz kırk olmuşsa bir şeyin piyasa değeri, defter değeri, bunu unutmayın. Bu güzel haberler ama bunun zaten siz on yıl, on beş yıl sonraki primli halini şimdiden alıyorsunuz demektir arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar zamanla da geriye kalan elli nokta yedi yirmi dokuz dersek arkadaşlar elli nokta yedi eksi yirmi dokuz milyar dolar çıkan yirmi bir nokta yedi milyar dolar da petrol ve doğal gaz yatırımı olarak yatıracak. Ancak detaylara çok fazla ulaşamadım arkadaşlar. İyi haberler. Yine zaman hızlı geçiyor. on üçüncü dakikalara gelmişiz. Şöyle Borsa İstanbul'a bakalım. Ondan sonra videomuzu kapatalım arkadaşlar. Değerli arkadaşlar altı bin beş yüz altmış beş bir destekti. Pala burada insanları gerçekten özellikle şurada, şurada çok iyi bir silkeleme operasyonu yaptı. Yani şu noktada gerçekten iyi silkeledi. Burada düşüyor gibi yaptı. Yeniden yukarıya attı. Bence şuralarda da iyi silkeledi. Şu noktada. Burada da insanların elinden mal aldı. Özellikle şurada malı aldı insanların elinden. Ben düşüyorum düşüyorum altı bin beş yüz altmış beşten deyip hop malı aldı. Sonra bir daha düşer gibi yaptı. Şu bölgede de malı tekrar milletten topladı. Yani şu iki bölge mal toplama yeriydi. Ve buradan tak diye yukarıya vurdu. Malın, Pala'nın elinde şu an ciddi oranda mal var. Eğer bunu devredecek bir fon bulamazsa yedi bin dokuz yüz elli dokuza götürür arkadaşlar. Burada sizin şanslı olmanız lazım. Yani siz eğer buradan bir pozisyon açıyorsanız inşallah Pala büyük bir fon bulamamıştır. Elinde hisse senetleri kalmıştır. Elindeki hisse senetlerini yedi bin dokuz yüze vur derseniz. Eğer burada büyük bir fon pozisyon açarsa mesela üç yüz milyon dolar, dört yüz milyon dolar gibi büyük bir fon burada bir pozisyon açtığı anda Pala bunu şakırt diye altı bin beş yüz altmış beşe, oradan da bunun altına doğru beş bin yedi yüzlere doğru getirebilir. Burada önemli olan Pala'nın büyük bir fon bulup bulamadığıdır arkadaşlar, küçük yatırımcıdan ziyade. Değerli arkadaşlar, süper trend ve hareketli ortalamaya bakmadık. Zaten şu an bir coşku var piyasada. Coşkuyla yukarıya doğru gidiyoruz. Süper trend ve yirmi bir günlük hareketli ortalama da borsada al sinyali veriyor. E tabi buradan pozisyon açan arkadaşlar da yedi bin dokuz yüzü yakalarım diye pozisyon açıyorsa da o riski de alıyorsa da onların analarının ak sütü gibi helal olsun. Gerçekten borsa sabır, bekleme, tecrübenin ötesinde olan işler. Bu kanalda yer alan yorum, bilgi ve düşüncelerin hiçbirisinin yatırım tavsiyesi olmadığını sizlere hatırlatmak ister. Kendinize iyi bakın, iyi hafta sonları diliyorum.